Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere barkodlu dört A hizmet dökümümüzü yani S G K iş dökümümüzü nasıl indirebiliriz, nasıl çıktısını alabiliriz, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa kanalımızda üç farklı yöntemle nasıl E-Devlet şifresi alabiliriz anlattığımız bir video mevcut. Açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yaptığımız zaman Google'a E-Devlet yazdığınızda da bu siteye giriş yapabilirsiniz. Şuradan giriş yap bölümüne basıyorum. Açılan sayfada T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi giriyoruz. Daha sonra giriş yap bölümüne basıyoruz. Telefondan da giriyorsanız bu alanı görebilirsiniz. Merhaba, size nasıl yardım edebilirim? Arama kutucuğu. Bu kutucuğa hizmet dökümü yazacağız arkadaşlar. Şimdi hizmet dökümü yazdığımız zaman dört A hizmet dökümü, S G K tescil ve hizmet dökümü gibi alanlar çıkıyor. Şimdi bizim tıklayacağımız alan S G K tescil ve hizmet dökümü iş yeri ünvan listesi bölümü arkadaşlar. Burada doğrulama alanı da var. Onu seçmeyin. Şu üstteki sadece iş yeri ünvan listesi olarak geçeni tıklayın arkadaşlar. Barkodla alacaksak bunu seçmemiz gerekiyor. İlgili alana tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bilgilerimizin yer aldığı alana geliyoruz arkadaşlar. Barkodlu belge oluştur bölümüne tıklıyoruz. Hemen şurada gözüküyor zaten. Bu alana tıklıyoruz. Evet, barkodlu belgemiz şu an oluşmuş durumda arkadaşlar. Aşağı indiğimizde görüntüleyebileceğiz. İndirmek içinse hemen şuradan dosya indir bölümüne tıkladığımızda dosyamızı indirmiş olacağız. Ayrıca e-postaya gönder bölümünü seçerseniz e-posta adresinize, ki burada E-Devlet bölümünde kayıtlı olduğu e-posta adresine mail olarak gönderiliyor arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit. Dosya indir diyoruz. Daha sonra indirdiğimiz belgeyi açıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şuradan yazdır bölümüne tıklarsak yazdırmış oluyoruz. Ya da bunu masa üstümüze, flash belleğimize kaydederek herhangi bir kırtasiyeden çıktısını da alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da iş yerine götürecekseniz yine bu belgenin çıktısını götürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar basitti. Siz de benim gösterdiğim şekilde belgenizi indirebilir ve gerekli olan kuruma, isteyen kuruma ibraz edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.